Merhabalar, bugünkü tatlı tarifim benim de çok sevdiğim tiramisu olacak. Hemen pandispanyası yani keki için e, malzeme listesine geçiyorum. Birer su bardağı toz şeker ve un, dört adet yumurta, üç yemek kaşığı kakao, birer pakette vanilya ve kabartma tozu. İlk olarak yumurta ve şekerimi çırpmakla başlayacağım. Bütün pandispanyalarda olduğu gibi en önemli püf noktası bunları çok iyi çırpmak. Ee, iyi çırparsak ancak puf puf sünger gibi istediğimiz kıvamda bir pandispanya elde edebiliriz. O yüzden dört beş dakika boyunca şekerle yumurtaları köpük köpük olup rengi de beyazlaşana kadar çırpmaya devam edeceğim. Şimdi rengini de göreceksiniz ne kadar açıldığını. Böyle rengi beyazlaştığında, iyice artık kremamsı bir kıvam aldığında çırpmayı bırakabilirim. Şimdi kuru malzemelerimi eklemeye geçeceğim. E, mutlaka eleyerek ekleyin un ve e, kakaonuzu. Bir su bardağı unumu ekledim. üç yemek kaşığı dolusu da kakaom vardı. Onu da koyuyorum. İkisini de güzelce eliyorum. Bu arada kabartma tozumu da un içine karıştırmıştım. Şu anda o da eleniyor. Vanilyayı en son koyacağım. Artık karıştırabilirim bir spatula yardımıyla ya da böyle büyük bir kaşık kullanabilirsiniz. E, direkt çırpmamamın amacı hem e, güzelce çırptığım yumurtalarımı söndürmemek hem de şu kakao ve unun etrafa yayılmasını hiç sevmiyorum. Bir pakette vanilyamı ekliyorum. Şimdi sadece topaklar gidene kadar güzelce çırpacağım. Çok uzun uzun çırpmayacağım. Topaklar gittiğinde artık çırpmayı bırakabilirim. Pandispanyamın harcı böylece hazır olmuş oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok, gayet kolay. Şöyle yirmi altı santimlik bir kelepçeli kalıp kullanacağım. Tereyağı ile güzelce yağlayacağım kalıbımı. E, tereyağınız yoksa ya da kullanmak istemezseniz yağlı kağıt serebilirsiniz kalıbınızın altına. Ben kullanmadım. Şöyle iyice her tarafını yağladıktan sonra artık kek harcımı dökebilirim kalıbıma. Bu arada fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarda güzelce ısıttım. Fırının ısınmış olması da önemli. Şöyle kalan kek harcımı da sıyırıyorum. Hepsini koydum. Ee, şöyle bir iki kere vuracağım kalıbımı masanın üstüne, içinde hava kabarcığı kalmasın diye. Ondan sonra artık ısıttığım fırınıma gönderebilirim. Gelelim kremasını hazırlamaya. bir litre sütüm var. bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum içine. bir adet yumurta sarısı ilave ediyorum. yedi yemek kaşığı dolusu, e, tepeleme kaşık dolusu diyeyim. Unum var, onu da ekliyorum. Şöyle karıştıracağım. Güzelce karıştıktan sonra ocağa pişmeye alacağım.
Pişirirken ve e, kıvamını gösterdiğim bölümleri kaydetmemiş telefonum. O yüzden oraları gösteremedim ama piştikten sonra e, anlayabilirsiniz kıvamını. Şimdi iki yüz gram labnemi ekliyorum. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişirmeniz yeterli. Muhallebim hazır olduktan sonra iki paket vanilya ekledim. Şimdi birazcık ılıdıktan sonra labneyi ekledim. Artık çırpacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Kremam da hazır olacak bu aşamadan sonra. Bazen böyle aksilikler olabiliyor gerçekten. Çektim sandım ama kaydetmemiş telefonum. Çok üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Kremam da hazır. Bu arada kekim şu an otuz dakika oldu ve gördüğünüz gibi pişmiş. Kürdana hiç yapışmıyor. Kalıbından çıkaracağım. Birazcık ılımasını bekledim tabii kalıptan çıkarmak için. Kolayca açtım kelepçeyi. Gayet yumuşak, istediğim dokuda bir e, pandispanya oldu. Şöyle bir kesme telim var. İsterseniz büyük bir bıçakla da kesebilirsiniz. Tam ortadan ikiye böyle dikkatlice kesiyoruz. Aslında pandispanya bir gün dinlenirse daha güzel oluyor ama ben hemen aynı gün yaptım. Beklemek istemedim. Şöyle şimdi içini de göstereyim. Yumuşacık puf puf bir pandispanya. Bunu başka pastalarda da kullanabilirsiniz bu arada. İsterseniz kakaosuz da yapabilirsiniz aynı tarifle. Şimdi kalıbımdan çıkarabilirim artık. Altını yağlamıştım. Gördüğünüz gibi hiç yapışmamış, kolayca çıkıyor. Kalıbımdan aldım. Servis edeceğim tabağa koydum. Artık ıslatma aşamasına geçeceğim. iki tatlı kaşığı granül kahve, yani çözünebilir kahve kullanıyorum. Şöyle minik paketlerden iki tane. Aslında bir yemek kaşığı dolusu kullanıyorum normalde ama e, kızım sevmediği için çok kahve tadını birazcık azalttım. Siz eğer kahve tadı gelsin istiyorsanız mutlaka bir yemek kaşığı dolusu kahve kullanın. Bir buçuk su bardağı su kullandım. Güzelce karıştırdım. iki tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Bu aşamada çok fazla şeker eklemeye hiç gerek yok. Gene tabii çok tatlı seviyorsanız ekleyin ama bence gerek yok. Çünkü tatlının içinde zaten yeteri kadar şeker var. Şimdi öncelikle ilk katını e, pandispanyamın güzelce ıslatacağım bu sosla. Şöyle kaşıkla azar azar her yerine gelecek şekilde dökmem yeterli olacak. Çok fazla ıslatıp da keki artık keklikten çıkarmanın bir anlamı yok çünkü. Böyle hafif hafif ıslatmak gayet yeterli oluyor. Yeter ki sos her yerine gelsin. Tam bir buçuk su bardağı suyla e, hazırlamıştım. Bana tam geldi sos. Daha ıslak severseniz tabii ki su miktarını artırabilirsiniz. Ona ben karışamam. Ama bence bu şekilde gayet iyi.
Şöyle güzelce her yerini ıslattıktan sonra kelepçeyi şimdi tekrar takacağım kenarına. Bunu da yapmamın sebebi kremasını ve üst katını koyarken düzgün olsun görüntüsü. Koymasanız da olur. Şimdi hazırladığım kremamın yarısını bu katın üzerine dökeceğim ve yayacağım. Şöyle kıvamını da buradan anlıyorsunuz zaten. Mu- muhallebi kıvamına geldiğinde altını kapatırsanız böyle olacaktır. Kaşık yardımıyla yayıyorum. Şöyle güzelce düzelteceğim. Ondan sonra ikinci kat pandispanyamı üzerine kapatacağım güzelce. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Dikkatlice yerleştiriyorum. Şimdi kalan sosumla da bu katı e, ıslatacağım. Bu arada bazen e, bu kahveden bulamazsam e, üçü bir arada olan kahveler var. Onlardan da koyuyorum. O da aklınızda olsun. Bir paket koymanız yeterli gelecektir. Güzelce ıslatacağım. Eğer keserken bir tarafını daha ince kestiyseniz orayı fazla ıslatmamaya özen gösterin. Eriyip gitmesin çünkü. Şimdi kalan kremamı da üste dökebilirim artık. Bu arada ben e, muhallebisini pişirirken bir taraftan e, çorba yapıyordum. O yüzden sık karıştırmadım ve birazcık dibine tuttu. Çırpmış olmama rağmen içinde azıcık topaklar var. Yerken ağza gelmiyor ama benden bir uyarı olsun. Dikkat edin. Devamlı karıştırmayı unutmayın pişirirken. Bütün muhallebimi koydum. Şöyle üstünü birazcık düzeltiyorum. Artık buzdolabına alacağım. Güzelce iki üç saat soğutacağım en az. Bir gece beklediğinde daha güzel olacaktır. Ama ben tatlıyı hazırlarken o kadar çok canım istedi ki hemen e, aynı gün servis edip denemek istedim. Bir püf noktası daha söyleyeyim. O da kakaosu. Üzerinin kakaosunu eğer tatlıyı yapar yapmaz serperseniz o hemen ıslanıp e, kararacaktır ve hiç hoş görünmeyecektir. Mutlaka ya tatlınızı servis edeceğiniz zaman serpin kakaoyu ya da bırakın iyice soğusun buzdolabında, ondan sonra serpin. O zaman hiçbir sorun çıkmıyor çünkü böyle kadife gibi kalıyor. Bütün kakaomu böyle serptim. Şimdi artık servise hazır hale geldi sayılır. Kalıptan çıkarmak kaldı geriye. Şöyle bir bıçak yardımıyla ne olur ne olmaz diye kenarından bir tur geçeceğim. Kalıptan kolayca ayrılsın diye.
Bu işlemi mutlaka yapın. Bazen çünkü muhallebi kısmı e, kalıbın kenarına yapışabiliyor. Zor çıkıyor. Şimdi gördüğünüz gibi kolayca açtım kelepçeyi. Tiramisu'm servise hazır hale gelmek üzere. Dilimleyeceğim ve servis edeceğim. Bir püf noktası daha söyleyeyim, o da kesmekle ilgili. Keserken çok fazla bıçak darbesine maruz bırakmayalım. E, çünkü o zaman görüntü hiç hoş olmuyor. Böyle tek seferde kesmeye çalışalım yavaş yavaş. O zaman gayet muntazam hem de düzgün görüntü olacaktır. Bu arada tarifleri kaç kişilik diye soruyorsunuz ama ben e, gösteriyorum dilimleri. Oradan çıkarabilirsiniz kaç kişilik olduğunu. Bir de bıçağı böyle her seferinde e, krema bulaştığı için bunu temizleyip böyle keserseniz daha güzel görünecektir. Onu da söyledikten sonra artık son dilimimi de dilimledim. Şimdi bir tabağa alıp tadına bakacağım. Şöyle size de göstereyim içini. Ben gerçekten çok beğendim. Tadı gerçekten çok güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz bana güzel yorumlarınızı bırakmayı da unutmazsanız, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Dolaba kaldırırken tekrar kelepçeyi taktım bu arada. Onu da söyleyeyim. Hoşça kalın diyeyim. Yeni videolarda görüşmek üzere.